Avanos'un en önemli sorunu nedir?
Avanos'un öyle bir pek bir sorunu kalmadı. Her şey güzel. Yapıyorlar. Alt yapı güzel. Üst yapıyı da e, yeniliyorlar. Yani Avanos çok güzel.
Peki belediyenin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Gayet güzel. İyi buluyorum yani. Çalışıyorlar.
Turizmini nasıl değerlendirirsiniz? Ee, şu an sizce turist var mı ya da yazın e, yeterli sayıda turist oluyor mu?
Vallahi Avanos'a gelen turistler iyi oluyor. Ee, ama Avanos'un e, kendisi küçük. Ee, gelen taşıtları e, şey yapmıyor, park yeri bulamıyorlar. Çok zordayız yani. Yete, karşıdan karşıya geçemiyoruz yani. Park sorunu var tabii. Yani gelmelerine bir şey demiyoruz ama park sorunu var. Çok kalabalık oluyor. <laughs>
Avanos'un en önemli sorunlarından başında köprü geliyor. Köprünün bir an önce yapılması, milletvekillerinin buna el atması, yani işin açığı siyasi olaraktan burayı dışlıyorlar. Yani hizmet gelmesin diye işin açığını konuşayım. Yanlış yapıyorlar. Buradan herkes geçiyor. Nevşehir'den birçok insan Avanos'a hafta sonları geliyor. Yani Nevşehirli de geçiyor, AK Partilisi de geçiyor, C H P'lisi de geçiyor, M H P'lisi de geçiyor. Yani köprü sorununun çözülmesi. Ondan sonra bir şeyimizde ırmak kenarındaki bulunan tesisler kaçak yapılar. Buraların tahliyeleri daha halen yapılmadı. Sayın Valimize de şunu diyorum. Bir an önce buranın tahliyelerini yaptırsınlar. Alan başkanlığına geçtiğini duyduk ırmak kenarlarının. İçindeki işgalcileri bir an önce boşaltmaları lazım. Yani e, aslında yıkım kararı da var buraların. Yani taşkın sular sahası içerisindeki bu alan e, yıkılması gerekir.
Bildiğim kadarıyla şu an mahkemede.
Mahkemede mahkeme önemli değil. Yani e, şöyle söyleyebilirim. Diyelim ki tra- trafik levhası var, park yasağı levhası var. Orada o park yasağı levhası olduğundan dolayı trafik polisi bunu kaldırmak zorunda. Yani ben o araç sahibi ben bunu mahkemeye vereceğim, arabam duracak diyemez. Burada aynı statüde. Yani mahkeme kararı bile geçerli değil burada. Yani taşkın sular sahası içerisinde buraların kaldırılması lazım işin açığı. Şu anda işgalcilere bir nevi göz yumuluyor gibi oluyor yani. Bir an önce işgalcilerin boşaltılmasını istiyoruz burada ırmak kenarında.
Ee, peki belediyenin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Belediyenin çalışmaları güzel. Yani imkanları doğrultusunda güzel çalışıyor. Sorun yok yani. Yani elinden geldiği kadar e, mahalle aralarında falan bayağı bir şeyler yapıyorlar yani.
Turizm konusunda Avanos'u nasıl değerlendirirsiniz?
Turizm bayağı yerli turist, belki bölgenin en fazla yerli turistini alan e, ilçesi Avanos. Yani e, hafta sonları falan e, her taraftan fazla, yani Ürgüp'ten de Göreme'den de e, fazla ırmak kenarında ya bu bölgemizde şey yapıyorlar yani. Yani sorun yok yani, bayağı gelen var yani turizmle alakalı.
Avanos'un en büyük sorunları nelerdir?
Avanos'un şu an bir sorunu yok bence.
Yani en büyük sorunu daha önce olabilir ama şu an çok çok güzel. Bence en büyük sorunu yok.
Sizce Avanos Belediyesi yeteri kadar çalışıyor mu? Çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Evet, <laughs> bence gelişmiş, çok güzel olmuş. Yani bundan birkaç seneye önceye kadar çok daha güzel olmuş.
Avanos turizmini nasıl buluyorsunuz peki? İlçe sizde, sizce turizm olarak nerede?
Turizm olarak Avanos, yani Göreme, Zelve diyelim, başka yerlere göre Avanos çok gelişmiş. Yani Avanos'un testisini biliyorsunuz, özelliklerini. Diğer e, turistik yerlerimize göre en güzel yer burası. En gelişmiş yer. Üstelik de insanları çok modern bence. Ürgüp, Avanos bence bir numara Kapadokya olarak.
Park sorunu var. Başka bir sorun yok. He. Belediyemiz dört dörtlük. Başkanımız iyi.
Belediyenin çalışmalarını iyi mi buluyorsunuz?
Evet, çok iyi buluyor. Başkanın kendi de iyi, çalışmalar da iyi.
Peki sizce Avanos turizmini nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl buluyorsunuz?
Şu an daha iyi oldu.
Ne yönden mesela açar mısınız?
Gelen giden çok. Şeyden çok. O yani.
Avanos'un en önemli sorunları taş köprü. Şimdi iki araba geçtiği zaman geçemiyor. Orayı biraz genişletseler iyi olacak. Tek sorunu o. Başka bir sorunu yok.
Peki Avanos Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Vallahi güzel buluyorum. Çok güzel. Belediye başkanımızı seviyoruz. Çalışmalarını da güzel buluyoruz.
Peki dondurmacısınız burada, esnafsınız. Ee, turizm açısından Avanos'u nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi turizm açısından çok güzel değerlendiriyorum. Bayağı bir gelen giden oluyor. Kazan, kazanıyoruz da çok güzel.
Peki yerli turist mi daha fazla, yabancı turist mi daha fazla? Nasıl?
Evet, yerli turist daha fazla. Yani kışın e, gruplar oluyor, yabancı turist, ama yazın yerli turistimiz fazla. Almanya olsun, Antalya olsun, her yerden geliyorlar, her şehirden sağ olsunlar.
Sizce Avanos'un en önemli sorunları nelerdir?
En önemli soruları şu durumda altyapı yapıyorlar. Altyapı yaparken her tarafı birden açtıklarından dolayı halk biraz rahatsız ondan. Parke taşları, trotuarlar. Başka da başka ne gibi bir sorunlar olabilir? Bana göre bu sorunlar var. Yapılan işlerin kontrol edilmediği sorunlar var. Yapılan işlerde arkadan kontrollüğü yok. Kendim yurt dışında yaşadığımdan dolayı geldiğimde çok güzel, temiz bir Avanos olarak da görüyorum. Bu sorunu var başlıca. O da altyapı yapıldığından dolayı galiba. Çok uzun açıyorlar. Tekrar kapatmak için de zorlanıyorlar.
Peki belediyenin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Belediyemizin çalışmalarını çok, çok normal, iyi karşılıyorum. Türkiye'de ancak bu kadar olur. Bundan iyisini Türkiye'de yapması zor. Sadece belediyenin yapması değil, halkımızın da yapması gereken çok işler var. Halk hiç oralı olmuyor. Halkımız oralı olmuyor. Ya değilse belediyemizin yapmak istediği var bazı şeyler. Ama bazı şeylerde takip edemiyorlar. O da belediye başkanlığından gelmiyor. Ee, diğer kurumlardan gelen bir şey.
Peki Avanos'u turizm açısından nasıl değerlendirirsiniz?
Avanos'umuzun da turizme çok ihtiyacı var ama yapılacak olan işlerimiz var. Farz edelim ki bir köprü. Köprümüzden geçişatımız çok zor. Orada bütçe yeterli olmadığından Avanos'un diğer taraftan da hükümetten de bir yardım gelmiyor. Bu gibi sorunları var. Köprü, köprü olması şart yani Avanos'ta. Bir de içeriye girişinde Avanos'un içerisine giren bütün gelen turistler arabasını yanında hissetmek istiyor. Park yeterli olmuyor. İçeri, iç kısımda daralma çok. Açılması gereken, istimlak olması gereken yerler var. Ona da belediyenin gücü yeteceğini sanmıyorum yani.
E, bence önemli sorunları bir park. E, tabii devamlı nüfus arttıkça, turizm ortamı e, geliştikçe e, park olayı ve yolların bakım onarım olayları benim gözüme e, dikkat olarak çekiyor. E, ondan hariç e, temizlik, hijyen, e,
E, Avanos Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
ya fena değil ama biraz yetersiz kalıyorlar diye düşünüyorum.
Ne konuda? Açar mısınız?
Yol bakım onarım çalışmaları konusunda gözüm çok e, yerde çarpıyor. E, çukurlar çok, e, bozuk yollar çok, kaldırımlar çok. Onlar çok dikkatimi çekiyor. En büyük sorunlarından biri o olduğunu düşünüyorum.
Avanos'u peki turizm açısından nasıl değerlendirirsiniz? Turizmde Avanos nerede?
Bence iyi bir yerde. Çünkü e, hakikaten hani beğenip gelip ziyaret eden çok insan gözümüze çarpıyor burada. O da tabii bize gurur veriyor memleketimiz olduğu için. Onlara da daha hizmet e, sunabilmek veya memleketimizi daha güzel gösterebilmek için doğasal olarak daha dikkat etmemiz gereken şeyler, işte dediğim gibi yol, kaldırım, e, bunlar e, gelen yabancı insanların dikkatini çok çekiyor diye umuyorum. Onun için de bu konulara ağırlık verirlerse daha güzel olur diye düşünüyorum.
Ben Avanos'ta yaşamadığım için bilmiyorum genel sorunlarını. Ben sürekli ziyarete geliyorum. Buranın bir köyünde doğdum. Her fırsatta gelmeye çalışıyorum. Çok seviyorum doğasını, havasını, insanlarını, sallanan köprüyü.
Peki sürekli sürekli geliyorum dediniz.
Avanos hayranıyım.
Avanos'un gelişimini nasıl buluyorsunuz? Sizce belediye nasıl çalışıyor?
Ee, istenilen gibi değil bence. Yani neredeyse on beş yirmi yıldır bildiğimiz Avanos. Daha güzel şeyler yapılabilir. Parklar çoğaltılabilir, otoparklar özellikle, yeşil alanlar çoğaltılabilir. Yollar daha geniş olabilir.
Peki sizce Avanos turizmde nerede? Yani nasıl değerlendirirsiniz?
Valla ben hayranıyım. Ben her fırsatta geliyorum. İzmir'de yaşıyorum normalde. Ee, İzmir'de de insanların izlenimi Ürgüp, Avanos hep hayranlıkla bakıyorlar. Özellikle Kapadokya. Avanoslu olarak gurur duyuyorum ben de.
Avanos'un çok büyük sorunları, altyapı sorunu çok büyük. Ondan sonra turizm destek sorunları çok büyük. En önemlilerinden biri turizmin destek sorunları, devletin destek vermesi. Avanos'ta eski eserlerin mutlaka turizme devlet yardımıyla kazandırılması lazım.
Ee, bu kıyı kenar şeridinin mutlaka bu devlet su işleri tarafından çözülmesi lazım ve bu iki tane e, taş köprü arasının mutlaka halka gezi için açılması lazım. Çünkü bölgenin tek cazibe merkezi Avanos. Evet.
Peki belediyenin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Belediyenin çalışmalarını yani iyi veya kötü deme şansımız yok da tabii görüyoruz. Ancak e, Türkiye'nin tüm e, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerine yapılan şeyler gördüğümüz kadarıyla Avanos'ta da ilgisi, ilgisi devletin fazla bir ilgisi yok. Yani partisi değişik olduğu için tahmin ediyorum burada. E, zor belediyenin çalışmaları ama bence başarılı, ayakta duruyor, yıkılmıyor. E, diğer belediyelerde olduğu gibi Avanos'ta devam ediyor.
Peki Avanos'ta şu da olmalı dediğiniz ne var?
İşte az önce dedim, Avanos'ta kesinlikle Turizm Bakanlığı Avanos'u gelip aynı Göreme gibi ele almalı yani eski eserler, bu eski yapıları mutlaka Avanos'u, yani Türkiye'nin faydasına bu tabii Avanos'un kurtuluşu da bu e, nehrin kıyı kenar şeridini düzeltilerek o diğer eski eserlerin, eski evlerin mutlaka e, bir e, haritasını çıkartılması lazım ve e, ekonomiye.